Çocukların çok tükettiği ithal bir çikolata markasındaki salmonella tehdidi günden güne büyüyor.
Çocuklar bunu çok istiyorlar ve bunun içerisinde bir bakteri tespit edildi.
Gerçekten.
Sürpriz yumurtalar şu anda hani çocukların en çok istediği şey aslında.
Evet.
Sürpriz yumurtaların içinden bir salmonella virüsü diye bir şey çıktı, biliyor musunuz?
Yani duymadım, sizden öğreniyorum.
Türkiye'de Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından bir bildiri yayınlandı ve bir markanın tüm ürünlerinde salmonella analizi yapılması zorunluluğu getirildi.
Çocukların severek tükettiği yabancı marka çikolatalarda salmonella tehlikesi. Türkiye'de tedbirler alındı fakat aileler ne kadar bilgili ve ne gibi önlemler alınmalı?
Yok, ben zaten almıyordum, hiç kullanmadım da, hiç yapmıyorum da, vermiyordum da hiç.
Çocuklardaki belirtisini biliyor musunuz?
Evet, biliyordum. Kusma yapıyormuş, ateş yapıyormuş. Hı hı.
Ben alsam ne olacak? Çocuklar istiyor. Değil mi Talha? Önlem alacağız değil mi?
Yemem büyük ihtimalle.
Uzmanlarsa salmonella bakterisinin tehlikesine karşı önlemler alınması ve tedbirli olunması gerektiğini vurguladı.
Bu bakteri insanlara bulaştığı zaman on iki yetmiş iki saat sonra semptomlar başlıyor. Yani karın ağrısı, bulantı, kusma, ateş, halsizlik, baş ağrısı, eklem ağrıları gibi genel enfeksiyon semptomlarıyla karşımıza çıkabiliyor ve gerçekten ciddi anlamda kişinin yaşam konforunu bozuyor. Normalde sağlıklı kişilerde genellikle dört ile yedi gün içerisinde herhangi bir ilaç kullanımına gerek kalmaksızın kişiler sağlığına kavuşabiliyor. Ancak bebekler, yaşlılar ve vücudun bağışıklık sistemi zayıf olan kişiler, çoklu organ hastalığı olan kişiler risk gruplarındadır. Bunlar da hastalık daha ağır seyredebilir.